Kardeşlerim, muazzez müminler, okullar açıldı. Çocuklar neşe içerisinde okula gidiyorlar. Bir kısmı yeni başladı, onun heyecanı var. Bir kısmı 2 aylık, 3 aylık aradan sonra sınıfına, öğretmenine, arkadaşlarına kavuştu. Onun sururu içerisinde. Babalar çocuklarını, anneler aldılar, okullara götürdüler. Onlarda farklı bir heyecan var. Hayalleri var, umutları var. Çocuklarının geleceklerini seyrediyorlar. Geleceğin dünyasında benim çocuğum nerede olur, nerede durur diye onun hayali içerisindeler. Kimi derin hayal kırıklıklarına maruz kalacak. Bir kısmı belki beklemediği, hayal etmediğinin üzerinde ihsana, nimete, Allah'ın lütfuna çocuğu vasıtasıyla kavuşacak. Çocuklardan bir kısmı okuyacaklar, bir noktaya gelecekler. Yıllar önce diyecekler, annem babam elimden tutmuş, almış beni okula götürmüşlerdi. Şimdi burada oturdum millete, insanlığa, İslam'a hizmet ediyorum. İsterdim ki o yaşlı gözlerle beni okula götürüp kaydeden annem şimdi hayatta olsa da beni seyretseydi, beni görseydi diye. Belki bir kısmı göremeyecekler. Çocuklar annelerinin o halini göremeyecekler. Anneler çocuklarını orada seyredemeyecekler. Bir kısım babalar belki çocuklarının karneleriyle, notlarıyla memnun olacaklar, iftihar edecekler. Tam millet hizmetine, İslam'ın hizmeti amade olacak ki çocuğun ölüm haberi geliyor. Baba o ihsana nail olamıyor. Yavrusunun tabutunu taşıyor, arkasından gözyaşı döküyor. İşte böyle bu dünya. Bir defa seviniyorsunuz, bin defa ağlıyorsunuz. Bir de eğitimin, tahsilin farklı bir boyutu var. Yıllarca, yıllarca, onlarca yıldır babalar, anneler çocuklarını alıyorlar, okullara götürüyorlar, kaydediyorlar. İnsanlığın, saadetin hizmetinde olsunlar diye. Şu kadar mezun var ama hayatın sorunları, hayatın işgalleri ortadan kalkmıyor, zail olmuyor. Elinde diploma var insanların ama yine ihanet ediyorlar. Okudukları okullar, yüksek lisans, doktora, onların insanlığa ve İslam'a ihanet etmelerine yeri geldiği zaman engel olamıyor. O halde eğitimin bir yerlerinde ciddi anlamda maraz var, sıkıntı var, problem var. Avcı av hayvanını alıyor. Şu kadar zaman onu eğitime tabi tutuyor. Sonra gönderiyor, al ve gel diyor. Alıyor, dokunmadan sahibine teslim ediyor. Bir hayvan bu. Peki insan yıllarca sıralarda öğretmenleri, farklı kariyere, akademik kariyere sahip olanları da dinler. Onların önünde bir jüriden Diplomalar alır fakat insanlığa, İslam'a hizmete memur olduğu noktalarda ondan belki ilkokul mezunundan gelmeyen ihaneti, hiyaneti görürsünüz. O halde bir yerde ciddi anlamda maraz var kardeşlerim. Nedir o? Allah Resulü'nden uzaklaştı bu toplum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, hayata, kitaba, söze, işe, hayırlı her amele besmele ile başlayın. Eğer besmele yoksa fehuve ebter, onda bereket de yok. Onda huzur aramayın, onda saadet şekli aramayın. İşte böyle bir felaketten diğerine, bir helaketten diğerine, İnsanların elinde diploma olan cahillerin, gafillerin savrulduğuna maalesef tanık olacaksınız, şahit olacaksınız. Allah Resulü Aleyhisselam buyurdu ki kardeşlerim, "Bu'ithu muallimen", Allah beni öğretmen olarak gönderdi. O halde ilkokuldan üniversiteye kadar ve sonrasında müsaade edin sizin çocuklarınıza konuşayım. Açın kapıları geleyim, okula gireyim, eve gireyim, dükkana gireyim, çocuğuna öğretmen olayım. Madem ki çocuğuna öğretmen olanlar, eğitim nazariyeleri onları işte bu felaketin, helaketin içine kucağına sürükledi. Benden başka çare yoksa Allah kitabında da buyuruyor ve yuallimuhumul kitab, kitabı öğreten bir peygamber. Açın kapıları sonuna kadar Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a. İnsanların, çocukların, kadınların dünyasına indiler. Onların ihtiyaçlarını tespit ettiler, ona göre konuştular. Öyle bir öğretmendiler. Ebu Rifa radıyallahu anh buyuruyor ki, uzaklardan geldim. Efendimiz Aleyhisselam'ın mescidine girdim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hutbe irade ediyorlar. Dedim ki, raculun garibun ca'e yes'el an dini, la yedri ma dinu. Uzaktan geldi garip bir adam, dininden soruyor. Dininin ne olduğunu bilmiyor. Oradan inip yanıma gelip bana şu garip adama Allah'ın dinini öğretir misin? Öğretmen Hz. Muhammed Aleyhisselam, Ebu Bekir orada, Ömer, Osman, Ali radıyallahu anhum orada dinliyorlar. Peygamber ki Allah'ın kainatı yüzü suyu hürmetine yarattığı muazzez insan, minberden iniyorlar, garip adamın yanına gidiyorlar, ona dinini anlatıyorlar, sonra minbere dönüyorlar. Var mı böyle bir öğretmen? İnsanların, çocukların seviyesine inemeyen, müfredatı köyün, kentin ihtiyacına göre revize edemeyen öğretmen nerede? Devlet başkanı garip adamın yanına konuşmasını kesip de inen öğretmen nerede? İnsanların dünyasına inebilmek. Kadın geliyor, Mahrem sorunum var ya Resulallah. Burada konuşamam, burada söyleyemem. Devlet başkanı Allah Resulü kalkıyorlar. Köle kadın Medine sokağında yürüyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam arkasında yürüyor. Hazreti Cabir rivayet ediyor radıyallahu anh. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle oturuyorduk. Tahta yok, akıllı tahtalar yok, bilgisayar yok. Ama imkan var çünkü Hazreti Muhammed'de iman var sallallahu aleyhi ve sellem. Bu insanlar kurtulacak, kadın kurtulacak, çocuk kurtulacak. Allah bana cennetin yollarını göster diye memur kıldı beni bu millete. Hatta hattan fil ardı. Yere bir çizgi çiziyorlar ve buyuruyorlar ki hada sebili. İşte bu benim yolum. Sonra sağına iki çizgi, soluna iki çizgi çiziyorlar ve buyuruyorlar ki hadihi subuluş şeytan. İşte bunlar da şeytanın yolları. Sonra elini ortadaki çizginin üzerine koyuyorlar, buyuruyorlar ki işte bu benim yolum. Allah'ın ayetini okuyorlar. Ve enne hâzâ sırâtî mustakîmen fettebi'û. İşte bu diyorlar. Ve enne hâzâ sırâtî mustakîmen. Benim yolum, buna tabi olun, tabi olun ki cennet sizin olsun, cemalullah sizin olsun. Allah sizi dünyanın acılarından, ızdıraplarından kurtarsın. Efendimiz'e ittiba sorunumuz var kardeşlerim. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam insanların ihtiyacını, hacetini dikkate aldı. Bu çocuk, bu kadın ne onu kurtarabilir ona göre konuştular. Birisi sordu, Mete sa'a ya Resulallah, kıyamet ne zaman? Buyurdular ki, kıyamete ne hazırladın? Yani kıyametin ne zaman olması sana ne katkıda bulunacak? Sen kıyamete hazır mısın? Meleğin gelişine, sura üflenişine hazır mısın? Dedi ki ya Resulallah, öyle kıymete değer namazım, orucum, sadakam yok. Ama Allah'ı ve Resulünü seviyorum. Öyle bir seviyorum ki beni şu çöle paramparça yapıp savursalar diyor yani lisanı haliyle. Yine her zerrem ayak izlerinde toplanır. La ilahe illallah Muhammed Resulullah der. Sana öyle iman ettim ya Resulallah. Buyurdular ki ente ma'men ahbebte. O halde seviyorsan yarın kıyamet günü Hazreti Muhammed'le beraber olacaksın. Allah'ın huzuruna, onun divanına sevdiklerinle Hazreti Resulullah'la gideceksin. Öğretmen, madem ilkokulda, ortaokulda, üniversitede sorun var, hayatı, kapıları, eğitimi, müfredatı ona açmak, buyur ya Resulallah demek. Ahmet bin Hanbel Taberani rivayet ediyor.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına bir genç geliyor. Kalabalık var, Allah Resulü konuşuyorlar. Diyor ki i'zelli biz zina. Müsaade et zina edeyim ya Resulallah. Ashab-ı kiram efendilerimizde derin bir hayret hali. Nasıl olur? Efendimiz Aleyhisselam'ın ifadesinde bu edepsiz ifade nasıl kullanılır diye adamın üzerine yürüyorlar, engel olmaya çalışıyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem derin bir kavrayışla buyuruyorlar ki mehmeh, bırakın, engel olmayın, açın yolu yanıma gelsin. Yani kurtaracak, elini uzatacak, ben buradayım diyecek. Allah senin gibi insanları kurtarmaya beni memur kıldı diyecek. Peygamber huzurunda zina yapmak için gelen bir adam var. Allah Resulü yolu açın, bu adam Ebu Bekir'in de Ömer'in de önüne gelsin. Geliyor Allah Resulü'nün yanına. Buyuruyorlar ki zina yapmak istiyorsun. Zina yapmak istediğin bir kadın. Senin de yakınında akraban kadınlar var. Belki bu zina yapacağın kadın birisinin annesi. Birisi kalkıp da senin annenle zina yapmak isterse buna rıza gösterir misin? La vallahi ya Resulallah. Allah'a yemin olsun ki asla buna rıza gösteremem. وَلَنَّاسِ يُحِبُّونَهُ. İnsanlar da li ummahatihim, anneleri için birilerinin anneleriyle zina yapmasına rıza göstermezler. Ya da zina yapacağın kadın birisinin kız kardeşidir. Birisi senin kız kardeşinle zina yapmak istese buna razı olur musun? La vallahi ya Resulallah. Allah'a yemin olsun ki rıza göstermem. O halde وَلَنَّاسِ يُحِبُّونَهُ لِأَخَوَاتِهِمْ. İnsanlar da kız kardeşlerinin o halde pespaye olmasına rıza göstermez. Halaları, teyzeleri, bütün kadınları sayıyor. Yani ona ayet okumuyor. Onu cehennemle tehdit etmiyor. Öğretmen işte. Onun sıkıntısını görmek, problemini görmek, onun üzerine gidip çözebilmek. Sonra elini üzerine koyuyor, elini kaldırıyor. Buyuruyorlar ki Allahümme gfir zembe ve tahhir kalbe. Ya Rabbi, bu delikanlının günahını affet. Kalbini temizle. Ona iffet, ahlak nasip eyle. Onun edebini koru Allah'ım diye peygamber dua ediyor. Medine'de o delikanlıyı anlatıyor sahabi. Efendimizin huzuruna gelip de zina yapmak için müsaade isteyen delikanlıyı Medine sokaklarında yürüyor. Başını kaldırıp değil kadınlara, Medine'nin taşlarına bile bakmıyor. Şimdi geçenlerde bir haber vardı.
Türkiye'de ahlaksız sitelere giren gençlerin oranında patlama var. Ellerinde diploma var, belki öğretmen, belki mühendis, belki şurada burada vazifesi var. Millete edepten, ahlaktan bahsediyor. Evindeki internet kayıtlarına bakıyorlar. Ahlaksız, edepsiz sitelere giriş oranında fevkalade bir artış var. Evdeki televizyon programları, gayrimeşru hayatları, nikahlı kadınlarla birlikte olmayı bu milletin evladına normal hadiseler gibi gösteriyorlar. Ve şimdi bu konumda, bu durumda birileri diretiyorlar, birileri dayanıyorlar. Birileri diyorlar ki ilahiyat fakültelerinde yetmez. Sokrat'ı okuttunuz, Kant'ı okuttunuz, Descartes'i okuttunuz, kilise babalarının felsefesini anlattınız, Orta Çağ'dan, oradaki filozoflardan konuştunuz, Aydan aydınlanmanın kafir filozoflarını anlattınız, Heidegger'in düşüncesini bilir, müsaade edin. Bunları bilenler bu milletin derdine çare olamadılar. Sokakta yangın var, okulda yangın var, milletin acısı var, ızdırabı var. Baba çocuğuna söz dinletemiyor, sadakat yok. Birisine iş veriyorsunuz, falan gün gel kardeşim diyorsun burada. Bak 100 tane 200 tane insan var. Eğer sen burada şu musluğu şu gün takmazsan 10 gün insanlar burada gusül abdesti alamayacaklar. Şu gün gelir misin? Evet diyorlar. Ama 10 gün sonra geliyor. Neden? Çünkü sen okulda ona Allah Resulü Aleyhisselam'ı anlatmadın ki. Hani birisine söz veriyorlar, falan gün gel sana paranın bakiyesini iade edeyim. Allah Resulü orada bekliyorlar. Bir gün, iki gün, üç gün, üç gün sonra adam hatırlıyor, gidiyor. Efendimiz orada Mekke'de taşın üzerinde bekliyorlar. Buyuruyorlar ki munzu selâsin entaziruk limâdâ şakakta aleyye. Neden bana zulmettin? Sözün bir değeri var. Tam 3 gündür seni bu taşın üzerinde bekliyorum. Ustada sorun var, işverende sorun var. Öğretmen sıkıntılı, öğrenci sıkıntılı. Sözü veriyor, verdiği günde sözü yapmıyor. Ama hepsinin elinde diploma var. Neden? Mekke sıcağında 3 gün taşın üzerinde bekleyerek söze sadakatin ne demek olduğunu insanlığa öğreten Hz. Muhammed'i tanımıyor. O halde neden itiraz ediyorsun kardeşim? Bunlara Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı öğreteceklerse, eğer bu öğrenciler öğretmen olup liseye, üniversiteye gideceklerse, ilkokula gideceklerse, sen buna 100 tane Allah Resulü'nün buyruğunu, hadisini, baştan sona Kur'an'ın tefsirini öğretmedin. Sokrat'ı anlattın, Descartes'i anlattın. Onların yalanları, yanlışları üzerine bir hayal, bir felaket, bir helaket nasıl bina edilir? Bunda ısrar ettin, direttin. Şimdi bu acılara sen de ortaksın.
Belki asıl mesulü sensin. O halde sen kenara çekil. Sen de ki ey Descartes, ey Kant, ey tersi dönmüş ahmaklar, yeter sizden çektiğimiz artık. Siz çekilin. Madem ki bu masada 10 sandalye var, 10 kişi oturabiliyor. O halde evvela tefsir gelsin, sonra hadis gelsin, sonra fukaha gelsin. Evvela insanlığın manasını, onun ruhunu bir mayalayalım, sonra Descartes da gelsin, Kant da gelsin. Yani evvela bu millete ana dilini, Kur'an'ı öğretelim. Böyle bir hayat olur mu? Ana dili öğrenmeden çocuğa ecnebi lisan öğretilir mi kardeşlerim? Bizim ana dilimiz Kelamullah'tır. Bizim ana dilimiz Hz. Muhammed'in hadisleridir. Evvela ilkokullarda, liselerde, ilahiyat ve bütün fakültelerde Buhari okunacak, Müslim okunacak. Sonra Descartes'i da Kant'ı da getirin. Eğer yanlışta kim ısrar ediyorsa işte o fuhşiyattan, sokaklardan, bedenini arz eden, mini etekle dolaşan o kadınlardan, kızlardan, bütün helaket ve felaket şekillerinden asıl hakikati ve hakkı anlatmayan hocalar mesuldür. 20 yıl önce başörtülü kız çocuklarını üniversite kapılarından kovarken sesini çıkarmayanlar, Kur'an-ı Hakim derslerinde marşlar okutulurken susmayı tercih edenler, bugün felsefe dersleri azaltılıyor diye çıkıp da açıklama yapıyorlarsa, yarın kıyamet günü bunlara soracaklar. Allah Resulü'nün sözlerinin, Kur'an'ın ayetlerinin Descartes'in sözü kadar sizin katınızda kıymeti yok muydu?